Türk tiyatrosunun usta ismi Haldun Dormen bugünlerde sahneye Don Kişot rolüyle çıkıyor. Tiyatro Kedi'nin sahnelediği oyun bu akşam Bahçeşehir Kültür Merkezi'nde perde açacak.
Sinan hanımefendi. Adınızı lütfeder misiniz?
Bir dünya edebiyatı klasiği Don Kişot, Türkiye'de ilk kez yetişkinlere yönelik bir gösteri olarak sahneye taşındı. İspanyol yazar Cervantes'in on yedinci yüzyıldan günümüze kalan bu başyapıtı Tiyatro Kedi tarafından sahneleniyor.
Oynuyor, İnlerciler top oynuyor. Buraya, buraya de kimse yok.
Mançalı Don Kişot'un öyküsünü tıpkı romandaki gibi sahneye taşıyan oyunda sahneye çıkan isimler oldukça dikkat çekici. Türk tiyatrosunun usta ismi Haldun Dormen gösteride Don Kişot rolünde. Ona eşlik edenlerin başında ise Füsun Önal geliyor. İpek Kadılar Altıner tarafından sahneye uyarlanan gösterinin yönetmeni ise Hakan Altıner.
Macera aramakla geçirmiş eski bir şövalyeyim.
Fikir İpek Kadılar Altıner'in, nitekim e, oyunu da o yazdı romandan. E, cesur şeyinize çok katılıyorum, fikrinize çok katılıyorum. Çünkü Don Kişot Türkiye'deki geçmişinde oyunlaştırılmış birkaç kez. Hatta ilkini de Reşat Nuri Güntekin oyunlaştırmış. Ama hep çocuk oyunu olarak. Veyahut da müzikali var. Devlet tiyatroları da oynamıştı. Rahmetli Cüneyt Gökçer başrolde oynamıştı. Mançalı Don Kişot adıyla. E, İpek Don Kişot'u oyunlaştırırken Tiyatro Kedi'nin değişmez ilkesine sadık kalmaya çalıştı. Söyleyecek sözü olan oyun metni. Biz on yıldır bütün oyunlarımızda hep bunu yapıyoruz. Komedide, dramda, müzikalde içinde seyirciye söyleyecek, günümüze gönderecek, insanların üzerinde düşünebileceği lafları olsun.
Ben ilk başta çok korktum. Hakan biliyor. Hatta reddettim. Ya ben oynayamam bunu, kusura bakmayın dedim. E, korkuttu beni Don Kişot fikri, bilmiyorum. Neden korkuttu ama korkuttu. Fazla kocaman geldi. Çünkü, çünkü her, herkesin kafasında bir Don Kişot var. Benim kafamda da bir Don Kişot var. Onu nasıl ortalayacağım, nasıl bir yere sokacağım bilemedim. Ama şimdi artık işte bindik gemiye gidiyoruz Don Kişot gibi.
Tiyatro Kedi Don Kişot'ta bu akşam Bahçeşehir Kültür Merkezi'nde perde açacak. Oyunun sezon boyunca devam eden temsillerini tiyatro kedi nokta com adresinden takip edebilirsiniz.
Bugün okuduğum kitaplarda böyle bir şey rastlamadım.